İzdiham, kalabalık ve metrelerce uzayan kuyruklar. Görüntüler Şanlıurfa'daki Balıklı Göl Dergah Camii'nden. Balıklı Göl Camii'nde ziyarete açılan Hazreti Peygamber'e ait mübarek sakalı şerifi görmek ve ona dokunmak isteyenler izdihama yol açtı. Sakalı Şerif'in gösterileceği cami sabahın erken saatlerinden itibaren Urfalıların akınına uğradı. Cami önünde yüzlerce metre kuyruk oluştu. Peygamberimizin sakalına ilgi büyüktü. Sakalı Şerif'i öpmeye ve dokunmaya izin verildiğini duyan binlerce Şanlıurfalı camiye koştu. Kuyruktakiler ziyareti salavat getirerek bekledi. Yoğun ilgi ilerleyen saatlerde izdihama neden oldu. Ortalık karışınca devreye polisler girdi. Şanlıurfalılar Sakalı Şerif'i görmek ve onu öpebilmek için birbirleriyle yarıştı. Camide izdiham görüntüleri yaşandı. Kuyruğa girenlerden birçoğu ezilme tehlikesi geçirdi. Peygamberimizin sakalının ziyarete açıldığı Balıklı Göl Camii Kadir Gecesi'nde de dolup taştı. Binlerce Müslüman teravih namazı için camiye akın etti. Cami içinde yer bulamayanlar geceyi avluda geçirdi. Kadir Gecesi nedeniyle camide tam bir ton tulumba tatlısı dağıtıldı. Tulumbaya ilgi büyüktü. Dağıtılan tatlı cemaat tarafından kapışıldı. Kimi pet şişelere doldurdu, kimi bidonlara. Şanlıurfa'da köylüler tarlaya dökülen mazotu böyle topladı. Suruç ilçesinde mazot yüklü tanker devrildi. Kaza sonrası tonlarca mazot tarlaya aktı. Çevreye saçılan mazotu fırsat bilen çevre sakinleri hemen harekete geçti. Doldurulan şişe ve bidonlar at arabaları ve traktörlere taşındı. Bir köylü de motosikletinin deposunu doldurdu. Talana öğrencilerin de katılması dikkat çekti. otuz beş ton mazot iki saat içinde yağmalandı.
Amerikan askerlerinden
At arabalarını vermek istemediler. Zabıta ekiplerine direndiler. Arabalarının toplanmasına engel olamayınca da soluğu belediye binasında aldılar.
Git otur orada. Dökeceksen otur orada. Olur mu öyle dökeceksin? Olmaz ama.
Şanlıurfa'da zabıta ekipleri at arabalarını toplamak için harekete geçti. Ancak bu hiç de kolay olmadı. At arabası sahipleri zabıta ekiplerine engel olmaya çalıştı. Ekiplere direnen bir kişi arabasıyla birlikte sürüklendi. Bir başka at arabası sahibi ise uzun süre atını bırakmadı. Bütün bunlara rağmen toplanan at arabaları tek tek parçalandı. Bunun üzerine öfkelenen at arabası sahipleri belediye binasını basmak istedi.
Baş mı gidelim? Suriye mi gidelim? Hırsızlık mı edek? Ne yapar?
Fatma Demir'in de at arabası parçalananlar arasındaydı. Bu duruma öfkelenerek belediye binasına koşan Fatma Demir sinirini makam aracından çıkardı.
Dedim giderim. Gelmediyse ayağımın yanına bu taksiyi kıracağım. Bu taksiyi kıracağım. Ha, yüreğimi yandırdı. Yetimlerime bakayım. Bir bakayım, kime bakayım?
Görevlilerin ikna etmeye çalıştığı dokuz çocuk annesi kadın Başkan Ahmet Eşref Fakıbaba'nın yanına gelmesini istedi.
Yandırdı, çekilin yanımdan. Gelsin buraya. Ayağımın altına gelsin. Yüreğimi yandırdı, oğlumun yüreğini yandırdı.
Bir türlü sakinleştirilemeyen Fatma Demir, Başkan Fakıbaba ile görüşmesi için içeri alınırken de tepki göstermeye devam etti.
Kapıyı açın, çekilin. Gelsin çıksın, hadi gelin.
Toplantıdan çıksın alacağım.
Bakın taksisini vuruyorum, kızıyorsun. Arabaları kırıyorlar, yüreğiniz yanmıyor.
Tepkilerin yersiz olduğunu söyleyen Başkan Fakıbaba ise at arabası sahiplerini sükunete davet etti. Görüşme için başka bir güne randevu alan at arabası sahipleri belediye binasından ayrıldı.
Pakistan'da deprem
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde yıllardır süren bir gelenek güvercin sahiplerini sabah ezanında bir araya getirdi. Amaç rakip güvercinleri havada savaştırmak. Nizip ve Birecik'ten gelen kuşlar ayrı ayrı kamyonlarda savaş zamanını bekledi ve tentelerin açılmasıyla gökyüzüne hareket başladı. Hızla kanat çırpan iki bin güvercin gökyüzünde buluştu. Tan yerinin ağarmasıyla bütünleşen güvercinlerin savaşı seyirlik görüntüler oluşturdu. Sahipleri güvercinlere destek verdi. Töküşme sonunda kazanan güvercinler elde ettikleri ganimeti, yani rakiplerini de alıp evlerinin yolunu tuttu.
yüz yirmi bir yaşında. Hala dimdik ayakta. Üstelik hiçbir sağlık problemi de yok. Şanlıurfa'nın en yaşlı insanı Zehiye Balşak, bin sekiz yüz seksen dört yılında Harran ilçesine bağlı Minare köyünde dünyaya geldi. dört çocuğu ve otuz torunu var. yüz yirmi bir yaşındaki Zehiye Nine hiç doktor yüzü görmemiş. İlerleyen yaşına rağmen herhangi bir rahatsızlığı da yok.
Kaç yaşında?
yüz yirmi bir yaşında.
Şimdiye kadar hiç nüfus dairesine gitmiş mi?
Hiç gitmemiş o. Hiçbir yere gitmemiş.
Hayatı boyunca köyden çıkmayan Zehiye Nine nüfus cüzdanını değiştirmek için ilk defa şehre gitti.
Kaç yaşında bu? Bu kaç yaşında?
yüz yirmi bir yaşında.
Maşallah.
yüz yirmi bir.
Hiç şehre gelmedi mi bu?
Hiç gelmedi şehre.
Maşallah.
Yeni nüfus cüzdanını alan Zehiye Nine maddi durumu iyi olmadığı için kendisine yaşlılık maaşı verilmesini istedi. Zehiye Nine daha sonra diğer işlemlerini yaptırmak için torunuyla birlikte nüfus müdürlüğünden ayrıldı.